Selamünaleyküm Atilla abi, günaydın. Nasılsın? İyi misin abi? Abi geçen sene sen bana para göndermiş. Ben burada da yenge de bu yetim çocuklara da ben bir tane koyun aldım. Bu maşallah bu koyun çok güzel çıktı. Ee, şimdi bunu iki gün üç gün oldu. Bu iki tane e, kuzusu da yapmış. Bir tane bu, bir tane erkek, bir tane dişi. Bu da dişi, bu erkek. Maşallah bu çok güzel bak. Bu çocuklara annesi bu sana çok dua, dua yapıyor. Sana da abla da çok sağ olasın. Allah razı olsun. Bu sana bu iki tane bak, iki tane kuzusu da yapmış. Ama bunu da çok güzel bunu bakıyor. Ben alaka bakıyorum. Bak abi. Maşallah çok güzel güzel kuzusuna. Bir tane erkek, bir tane dişi. Bu iki gün üç gün oldu bu. Yavrusunu yapmış. Maşallah. Çok